Ne haber Nihan?
Teşekkür ederim Uğurkan Bey, siz nasılsınız?
Sağ ol, iyiyim. Yani dün ille başını bağladın diye beş verdim sana da her gün Gülşah gibi başını mı bağlayacaksın, geleceksin. Onu ben çok yakışıyor ama tarzı değiştir biraz.
Teşekkür ederim. Her gün evet.
Çok yakışmış, çok beğendim. Tarzı değiştir. Ee, nereye gidiyorsun?
Ee, ben de Tina gibi Çeşme Dalyan'a gidiyorum. Dalyan'da benim e, bayağıdır görmediğim arkadaşlarım var gerçekten. Ee, onların yanına gidiyorum. Ee, Marina'da yemek yiyeceğiz.
İyi, iyi.
Kum yok.
Şimdi kızım fiyatlarını da söyle hemen.
Ee, ayakkabımın fiyatı yüz seksen T L, elbisemin fiyatı iki yüz seksen T L, çantam yüz seksen, e, aksesuarım seksen T L.
Evet. Şimdi bak, bu mini ki ben sana mini de hep laf söylerim. Çok hoş durmuş. Neden? Topuklar var çünkü. Uzatmış. Hatta daha da fazla olabilirdi. Gene az. Daha da fazla olsa şöyle çıkardın ortaya. Elbiseni beğendim. O saçına yaptığın numara güzel. Çantanı istemezdim o renk çanta olmasını ve onun aa, modelini de sevmedim. Açıkçası ayakkabının rengi çok güzel. Bak çantayı yok et lütfen, arkana koy çantayı lütfen. Biraz da şuraya bir şey isterdim boyna. Boyna bir şey isterdim. Ne bakıyorsun ona?
Zeynep tamamladı.
Kolye hediye etti ya Zeynep, boynundaki de o.
Kolye hediye etti ya.
Ama işte hiçbir şey yok olduğunu düşünüyorum, biliyorum. Hiçbir şey yok olduğunu düşündüğüm için bunu söylüyorum. Buraya bir şey isterdim. Kuvvetli gösterir çocuklar bunlar. Kıyafetlerinizi dolu dolu hale sokar. Bak iki şapka takıyorlar, bir şey oluyor, bir şey, koca küpeler takıyor bilhassa o. Hep bir kuvvetli olmanız lazım. Bunları da bulmanız çok kolay aslında. Gülşah'ım.
Hoş geldin Nihan.
Hoş buldum Gülşah Hanım.
Elbisen muazzam. Çok severim. Bayıldım. Çok yakışmış sana.
Teşekkür ederim.
Ama o başındaki bir kere öyle bir bağlama şekli yok. Güzel olmamış. Yani güzel bağlayamamışsın. Böyle de bağlan. Niye bağlanmaz? Ama bununla bu değil. O ayakkabıyla bence asla değil.
Süet mi o?
Çanta, evet süet.
Gibi.
Ee, yaz günü. Tabii ki yaz günü süette giyersin ama o süet değil. Yani başındakini de sevemedim. Yüzüm yine bebek gibi çok güzel. Bir de ben bu kızın profilini çok beğeniyorum biliyorsunuz. Ee, çantanı da sevmedim. Ben bir tek elbiseni sevdim. Bir tek elbisenin doğru karar vermişsin ama maalesef işimiz kombinse kombin yapamamışsın. Teşekkür ederim. Buyurun.
Nihancığım, elbiseni çok beğendim. Ama biraz önce söylediğim şeyi tekrarlamak istemiyorum. Aksesuar konusunda çok zayıfsınız. Çantanı çok elbisene uygun göremedim. Ayakkabının rengini sevdim ama model olarak çok doğru bulmuyorum. Bir, ar- bir yan profil verebilir misin lütfen tekrar? Okey.
Keşke bu saç bandını pembe tonu olsaydı daha çok sevebilirdim. Teşekkür ederim.
Evet, saç aksesuarın çok yakışmış yüzüne. Ee, Alaçatı'da bu el, minicik elbiseyle kafana da bunu takarak. Hadi renk de absürt bir renk kullandın, böyle başka bir patlatmak istedin. O- onu da okeyim. Ama kombinlemen yanlış. Gülşah'ın ayağındaki ayakkabılar gibi bir şey giyseydin hiç sırıtmazdı, biliyor musun? Çünkü eteğinin boyu o kadar yerinde ki o ayakkabı için. Bu senin asla modayla ilgin yokmuşçasına ayağında. Öyle, bakma bana öyle.
Bir şey demedim, keşke.
Öyle. Yapma, sen artık beşinci haftadır buradasın. Bak kimler geldi tak diye gitti. Demek ki var, sende bir şey var, hala buradasın. Yap bir şey artık, yap. Bu kadar.
Puanımızı veriyoruz. Dört.
Teşekkür ederim Uğur Bey. Furkan Bey.
İki.
Teşekkür ederim.
Üç.
Teşekkür ederim.
Yani dörtler alıp nasıl ikiye düşersin ya? Sen dört falan aldın burada geçen.
E benden de şimdi aldı dört.
Benden beş aldım.
<laughs>
Mesela.
Benden de beş.
Mesela.
Beş almadın mı benden?
Aldın aldın böyle dört beş aldın.
Evet. Aynen o puanlardan sonra. Ve Nihan'cığım seni yerine uğurluyoruz.